Dünya bir gezegen değil, kainatın zeminidir. Kur'an'dan deliller. Allah Teala şöyle buyurmuştur. Biz yakın göğü bir süsle, yıldızlarla, gezegenlerle süsledik ve itaat dışına çıkan her şeytandan koruduk. Saffat 6-7. Böylece onları iki günde yedi gök olarak yarattı ve her göğe görevini vahyetti. Ve biz yakın semayı kandillerle donattık. Bozulmaktan da koruduk. İşte bu aziz, Alim'in takdiridir. Fussilet 12. Andolsun biz dünya göğünü kandillerle donattık ve bunları şeytanlar için taşlama yerleri kıldık. Ayrıca onlar için çılgınca yanan ateşin azabını hazırladık. Mülk 5. Dünya sema yıldız ve gezegenlerle süslenmişken, dünyanın o gezegenlerden biri olduğu nasıl söylenebilir? Kur'an'da birçok ayetlerde ve sünnette göklere karşılık yer ve ikisinin arasındakiler zikredilmiştir. Mesela şu ayette olduğu gibi. Kendi kendilerine Allah'ın gökleri, yeri ve ikisinin arasında bulunanları ancak hak olarak ve belirli bir süre için yarattığını hiç düşünmediler mi? İnsanların birçoğu Rablerine kavuşmayı gerçekten inkar etmektedirler. Rum 8. Şayet dünya, felsefecilerin ve ateistlerin iddia ettiği gibi semalar içinde küre bir gezegen olsaydı, gökler, yer ve ikisi arasındakilerden bahsedilir miydi? Yine Allah Teala şöyle buyurmuştur. Bir de Rabbinizden mağfirete ve muttakiler için hazırlanan eni göklerle yer kadar olan cennete koşun. Ali İmran 133. Dünya uzayda küre bir gezegen olsaydı, cennetin genişliği göklerle yer kadar olmasıyla ifade edilir miydi? Allah Teala şöyle buyurmuştur. Allah, yedi gökleri ve yerden de bir mislini yaratandır. Buyruğu bunlar arasında iner durur. Allah'ın gerçekten her şeye kadir olduğunu ve muhakkak Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşatmış olduğunu kesinlikle bilesiniz diye. Talak 12. Ayette geçen mislihinne ifadesi, yerlerin gökler gibi yedi kat ve hacim olarak aynı genişlikte olduğunu ifade etmektedir. Yani yeryüzü kainatın zeminidir ve yedi kattır. Gökler de onun üzerinde yedi kattır. El-Cevheri ve diğer Arap dili imamları yukarıda olan şeylere sema, aşağıda olan şeylere de arz denir demişlerdir.